Herkese merhaba, Pınar ben, Pinuccia'nın Kitapları blogundan. Bugün sizlere Şubat ayının ikinci yarısında okuduğum kitaplardan bahsedeceğim. Şubat ayının ikinci yarısında şu elimde görmekte olduğunuz beş kitabı okudum. Bu beş kitabın dördü yabancı edebiyattan, bir tanesi ise Türk edebiyatından. Kitaplardan sırayla bahsedecek olursam, Şubat ayının başlarında okumaya başlayıp ikinci yarısında tamamladığım iki ciltlik ilk kitabım Jules Verne'in Denizler Altında yirmi bin Fersah isimli klasik kitabı. Ben bu kitabı çocukken okuduğumu sanıyordum ama ya okumamışım ya da hiçbir şey hatırlamıyorum okuduğuma dair. İnanılmaz keyifli bir kitaptı. Çok e, eğlenerek, böyle okurken sürekli harita üzerinde şu an hangi denizin neresindeler diye bakarak okudum. Kitap e, Profesör Aronnax ve arkadaşlarının yollarının kesiştiği, herkesin bileceği Kaptan Nemo'nun Nautilus, söyleyemiyorum bir türlü ismini, isimli denizaltısıyla dünyanın dört bir yanındaki denizlerde, okyanuslarda yaptığı yolculuğu anlatıyor. Herkesin bildiği bir kitap zaten. Benim çok keyif alarak okuduğum bir kitap dediğim gibi. Sadece tek bir uyarım olacak. Bu kitabın çocuklara uygun olup olmadığını soranlar olmuştu. Elimde tuttuğum İthaki Yayınları'nın tam metinden çevirdiği iki ciltlik bir baskı. Hani bunu soran arkadaşımın da on yaşında bir kızı vardı. Bence on yaşında bir çocuk için oldukça ağır bir dili var tam metnin. Dolayısıyla hani belki on iki on üç yaş sonrasında biraz uygun ama daha küçük çocuklar için ağır bir Jules Verne metni bu, tam bas, tam metin olduğu için, eksiksiz tam metin olduğu için. beş üzerinden beş verdim tabii ki bu güzel kitaba. Okuduğum ikinci kitap, çok yakında da yorum videosunu yayınlamış olduğum Indigo Kitap'tan yeni çıkmış olan Edward Fallon'ın Linger serisinin ilk kitabı olan Ölüm Vahşi Bir Gecedir isimli kitabı. Bu kitabı polisiye türde bir kitap. Ben severek okudum aslında. Bunda da bir e, dedektif var. Böyle aynı öğelerin tekrar ettiği bir takım seri cinayetler var. Bu dedektife bu cinayetleri çözmesinde yardımcı olan paranormal, fantastik güçlere sahip küçük bir çocuk var. Kısaca e, hikayesi böyle. Dediğim gibi uzunca bir serinin bu ilk kitabı. Buna iliş, bu kitaba ilişkin bendeki en en büyük rahatsızlık e, kitaptaki inanılmaz fazla sayıdaki yazım hatasıydı. Yayın evi sanki kitabı böyle yazan kimse yazmış, sonradan da direkt baskıya gel- vermiş gibi bir hisse kapıldım ben ve çok kızdım aslında yayın evine. Yani Türk okurları bunu hak etmiyor. Bunu yapmayın lütfen. Hani güzelce bir kapak yapıp, güzelce tanıtımını yapıp ondan sonra içerisine aynı özen gösterilmiyor. Bu yüzden Indigo kitaba oldukça sinirliyim. Kitaba Indigo kitabın baskıdaki hatalarına rağmen beş üzerinden dört verdim ben. İçindeki paranormal öğelerin hatırına.
Ama hani Indigo kitabı da dikkate alarak not verecek olsam herhalde ikiye kadar inerdi bu not. İnanılmaz çok sayıda e, yazım hatası, e, bozuk cümleler. Hani çeviri kötü değil ama baskıya verilirken hiç hiç özenilmemiş. Okuduğum e, üçüncü kitap Yalçın Tosun'un geçtiğimiz yıl Eylül veya Ekim ayında çıkan son kitabı Bir Nedene Sunuldum, bir öykü kitabı. Bir Nedene Sunuldum e, yine sevdiğim bir Yalçın Tosun kitabı oldu. Hani sevmediğim kitabı yok zaten ama okuduğum diğer kitapları arasında e, üçüncü sıraya yerleştirebileceğim bir kitap. En sevdiğim kitabı Peruk Gibi Hüzünlü. İkinci sırada Anne Baba ve Diğer Ölümcül Şeyler var. Üçüncü sıraya koyuyorum Bir Nedene Sunuldumu. Böyle olunca da e, neydi? Dördüncü kitabın ismini hatırlayamadım. O son kitabı da dördüncü sıraya düşüyor. Bir Nedene Sunuldum tabii ki yine tavsiye edebileceğim türde bir Yalçın Tosun kitabı. Ben severek okudum. Ama e, zamana yayarak okuyun. Oturup peş peşe bu öyküleri tüketmeyin derim. Ve okuduğum son kitap bir çocuk kitabıydı. <laughs> Ayı Olmayan Ayı, iş arkadaşım sevgili Özlem'in bana okumam için tavsiye ettiği ve benim de böyle işten yorgun argın geldiğim, hani böyle hiçbir şey okuyacak halimin olmadığı bir akşamda keyifle okuduğum, çok da eğlendiğim, çok güzel bir çocuk kitabıydı. E, çocuğu olan arkadaşlara tavsiye ederim. Yetişkinlere de tavsiye ederim. <laughs> Zira ben çok büyük keyif alarak okudum. İçindeki çizimler yazara ait ve inanılmaz güzel. Hay Kitap'tan çıkmış. E, Ayı Olmayan Ayı da benim okuduğum son kitap oldu Şubat ayında. Şu an elimde okumaya devam ettiğim Dostoyevski'nin Delikanlısı var ama kim bilir ne zaman biter. Benim Şubat ayının ikinci yarısında okuduğum kitaplar böyle. Sizler neler okudunuz, neler hoşunuza gitti, neler hoşunuza gitmedi aşağıya yorum olarak bırakabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Pinuccia'nın kitaplarından selamlar.